Nejla Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dilay Hanım.
D S V-LINE Cilt Akademisi'ne katıldıktan sonra hayatınızda neler değişti?
Hayatımda birçok şey değişti. Cilt bakımında yeni nesil bakımları öğrendim. Ee, öğrenirken de eğitim aldım. Eğitimlerimle e, ünvan kazandım. Ünvanlarla birlikte masterlık adımımı attım. Bu adımları atarken de kazançlarım iyi olmaya başladı. Çok düşük kazançlarım oluyordu bakımda. Yeni fark ettim. D S V-LINE bana bunu kattı.
Tamamen bir strate-, stratejiyle aslında ilerlemeye başladınız.
Evet, bütüncül bir yaklaşımla, stratejiyle bayağı yükselişe geçtik.
Nejla Hanım, meslektaşlarınıza neler öneriyorsunuz?
Onlar da benim gibi D S V-Line'ı tercih ederek masterlığa yükselebilir ve iyi bir kazanç sağlayabilirler. Önerim bu olur.
Müşteri memnuniyeti, güven ve, e, uzun vadeli çalışmalarla çok güzel yerlere gelebilirler.
Gelebilecekler, evet.
Teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.